Evet arkadaşlar, Lina şimdi kötü kedi Şerafettin'e ve dinozor Ayşe'ye slime'dan köfteler yapıyor. Lina, bunlara ne yemek yapmak istersin? Ne yemek yapıyorsun?
Yaşayam.
Oha kız, bu slime'ları sen mi birleştirdin? Kocaman.
Benim.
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 <laughs> Hayır ver. Kızım çok büyüdü. Bak tut ucundan bakalım ne kadar büyümüş bakalım. Bakmayalım mı? Arkadaşlar kötü kedi Şerafettin burada bakın.
Yaşayam. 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 Sos kıyafet.
Oha.
Sos kıyafet. Sos sos.
Aa!
<laughs>
Şerafettin'i düşürdü Lina. Aa, Lina Şerafettin'i dövüyor. Dövmesene Lina Şerafettin'e.
Ama bardağı sorundan demiyorum. Bak bardağı kırdı.
Bardağı mı kırdı? Şerafettin sen bardağı.
Abisi, abisi, abisi.
Aa, Şerafettin.
Şuna bak. Neden bardağı kırdın de.
Tamam bağıralım. Şerafettin. Sen neden bardağı kırdın Şerafettin?
Sen abi ol.
Ben senin abinim Şerafettin. Sen bardağı neden kırdın? Lina sana çok kızdı. Bu bardağı neden kırdın? Neden kırdın Şerafettin? Neden? Söyle bana.
Yalancıktan kırdı.
Aa, Lina'nın dinozoru köfte yemiş. Lina dinozoruna köfte yapmış ya, köfte yemiş. Ay, Şerafettin ayakta duramıyor. Şerafettin.
Şimdi de oturuyor artık bu yalancıktan da oturuyor. Sen yalancıktan da oturdu oturuyorum.
Öyle mi? Şerafettin, biz yalancıktan doktora geldik. Yalancıktan oturuyoruz, tamam mı Şerafettin? Lina ablanı bekliyoruz. Lina ablan slime'larla köfte yapıyor. Bakar mısın? Lina ablan çok güzel köfteler yapabiliyor. Lina ablan çok güzel köfteler yapıyor. Sen köfte yiyeceksin. Şerafettin'e de verebilir miyim bunu? Şimdi Şerafettin'e köfte yedireceğim. Ye Şerafettin. Şerafettin hadi. Hadi. Yemiyor.
Yedi var abisi.
Ne?
Abisi şuna bar yedi.
Sen bağır ama Lina, hep ben bağırıyorum.
Var ya abisi.
Ya annesi sen bağır.
Ama bardağı kırdı.
Bardağı mı kırdı? Nerede kırdı bardağı? Şerafettin, sen Lina'nın bardağını mı kırdın? Sana ne yapalım şimdi? Çabuk bunu ye. Ye bunu. Ye bunu. Bak Lina bir tane daha yaptı, gördün mü? O zaman bunu dinozora veririm.
Bu bunun kardeşi.
Ha, bunlar abi kardeş mi?
Bu da kardeş.
Her şeyde bunun kardeşi mi?
Ayı bunun kardeş.
Hangisi ayının kardeşi?
Bir kıyı var ya, bunun kardeşi.
He, ben şimdi senden öğrendim daha. Şerafettin. Hmm, Lina'nın slime'ı da kocaman olmuş ya. Hadi bakalım Lina, bay bay yap.
Hayır.
Bay bay.
Baba bir erkek.
Çekiyorum işte zaten. Sen YouTuber mı olacaksın? <laughs> Şerafettin. Gıdı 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 gıdı. Hmm, Lina'nın köftelerine bak. Ne kadar güzel, ne kadar tatlı. Ben de yiyebilir miyim? Çok tatlı, çok. Çok güzel yapmışsın. Eline sağlık. Eline sağlık. Sağ ol kızıma.
Bardağı turdu.
Bardağı mı kırdı?
Bu. Bu turdu.
Şerafettin, sen bardağı mı kırdın?
Hayır, bu turdu.
Dinozor mu kırdı?
Ben kırdım.
Neden kırdın dinozor?
Yanlışlıkla.
Yanlışlıkla kırılabilir, olsun.
Annem bana çok bağırdı. Çok üzüldüm.
Çok mu üzüldün? Aa, dur şurada dursun da. Hı, tamam.